Bahçeli'nin de bir sözü var tabii ki bu röportajında, sadece bu cümleyi ifade etmemiş ama mesela İYİ Parti'ye ip diyor biliyorsunuz. Bahçeli kısaltmaları <laughs> seviyor kendisi ve bunlar da soruluyor, yani CHP ile İYİ Parti'nin işbirliği yapmayacak olması vesaire ve Bahçeli de gündemlerinde olmadığını ifade ediyor. Kopan ipi tamir etseniz de faydasızdır gibi bir ifade kullanıyor Bahçeli. Niye bunu söyledim? Çünkü hem sözlerinden hem ortak aday vurgusu yapmasından, yerel seçimi bu kadar az kala, bir de nedense hani GİK kararı çıktı biliyorsunuz. Bu haftanın en önemli kararlarından biriydi. Bunun da sonrasında birkaç gün sonrasında böyle bir stratejik röportaj vermesinden anladığımız biraz da şu gibi: İYİ Parti'ye inadına mı AK Parti ile yerelde ittifak yapıyor duygusu da oluşmuyor değil açıkçası. Sabri Hocam ne dersiniz? Bahçeli de çünkü strateji konusunda usta bir isim.
Tabii şimdi her ne kadar şey olsa bile şu an adaylar ortaya çıkmadı. Süreçte aday adayları var. Dolayısıyla ilerleyen günlerde böyle aday listeleri seçim kuruluna verinceye kadar çok sürpriz de gelişmeler olabilir. Yani her şeyde, her ne kadar İYİ Parti ile efendim CHP işte o Millet İttifakı bozulsa da zaman zaman yerelde bir takım şeyler, paslaşmalar olur mu? Tabii o ilerleyen günlerde onu göreceğiz. Tabii Devlet Bey'in o röportajında az önce Ramazan Bey ifade ettiği böyle Devlet Bey zaman zaman böyle hani her söylenene eyvallah diyecek bir siyasi karakter değil. Bu siyasi nezaketinden dolayı mesela bu 50+1 konusunda biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın o kendi açıklamaları ardından tavrını beraber gördük. Tabii Devlet Bey şeyde yani o siyasi nezaketiyle beraber bunu nazik bir dille ortaya koydu. Ama şeyde o birçok büyük şehirden şehrin artık Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bu tekrar etmem adına söylemiyorum, MHP'ye verilmesi gerekiyor. Sözümün başında söylediğim gibi hatta büyükşehirlerin MHP'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayının olmadığı ilçelerden mutlaka MHP'li belediye başkanı adaylıkları da olacaktır. Bu tabii her ne kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin aldığı oy böyle o oranın ya milliyetçi potansiyel onu yansıtmıyor. O yüzden tabii seçmenin karşısına çıkıldığı zaman milliyetçi adaylarla seçmenin karşısına çıkılması halinde o %35'ler civarında belki daha üzerindeki bir milliyetçi potansiyel adayların profiline bakarak oy verecektir. Tabii yani Millet İttifakı'ndaki o bölünmüşlük aynen şeyin efendim Cumhur İttifakı'nın şansını biraz daha yükseltiyor. Hatta o Ramazan Bey'in söylediği şeyler Faktörü de tabii elbette ki bu da değerlendirmeye tabi. Neresinde olacaklar bu seçimlerde, onlardan bir aday olacak mı? Onu da göreceğiz tabii. Dolayısıyla hepsini şu an bu süreç işte seçmen listesi seçim kuruluna verilinceye kadar, adaylar daha doğrusu verilinceye kadar bu tartışmalar, sürprizler beklenebilir. Yani bu seçimlerde biz tabii Türk milliyetçisi olarak bunu bir Türk milliyetçisi kökenli belediye başkanlarının daha fazla efendim başkanlıklar kazanmasını arzu ediyoruz. Çünkü Türkiye yolsuzluklarını, siyasetten zenginleşmeyi tartışıyor. Biliyorsunuz şeyler değişiyor, yerel yönetimler değişiyor ama müteahhitler değişmiyor. Yani müteahhitlere bakıyorsun belediye başkanlığı değişikliği oluyor ama müteahhit aynen devam ediyor. Türkiye'nin bu kadar bu yolsuzluklar, usulsüzlükler, imar rantını daha fazla bu tartışmalara kaldıramaz. Türkiye'nin bir an önce bunlardan kurtulması gerekiyor. Bunun da Sayın Devlet Bahçeli de bu noktada az önce ifade edildi. Adana'da aslında Aklan Gel dediği belediye başkanı Aytaç Durak'tı. Yani ben Hüseyin sözü değil, Aytaç Durak'tı geçmişten bildiğim. Dolayısıyla orada Devlet Bey'in bizim geçmişte bir vekile işte ticaretle mi uğraşıyorsun, siyasetle mi, siyaset ticaret ayrımını ortaya koyup ya siyaset yapacaksın ya ticaret. Bu noktadaki ilkeli duruşu efendim takdire şayandır. Mesela diyelim ki Milliyetçi Hareket Partisi'li belediyelerde en ufak bir böyle bir yolsuzluğun sözünün bile edilmesine tahammül edemeyip bunun üzerine giden bir yani bu anlamda takdir edilecek bir genel başkandır. Biz onu tabii şeyden biliyoruz. Dolayısıyla bu dönem, önümüzdeki dönem MHP zaten Türk milliyetçileri elbette ki her emredilen, hep söyleneni yapacak diye bu ne Türk milliyetçisi tabanda, ülkücü tabanda ne de efendime söyleyeyim o belirlenen adaylar noktasında da yani şeyler, belirlenen adaylar çok önemli. AK Parti'nin belirleyeceği Cumhur İttifakı'ndaki adaylar da şayet böyle biz AK Parti'de biliyoruz CHP'den farklı olmayan efendime söyleyeyim bir HDP'nin siyaset dilini kullanan, etnikçi dili kullanan, onlardan farklı olmayan tipler var biliyorsunuz. Bu o tiplerden böyle şeylere, büyük şehirlere aday yaparlarsa Türk milliyetçileri oy vermezler. O yüzden o mutlaka böyle mesela İmamoğlu şeyde Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman doğru Diyarbakır'a gitti biliyorsunuz. Yani burada İstanbul'da milliyetçi tabana hitap et.
Hızını alamadı, Paris'e gitti.
Evet başkanım.
Mezarlığa.
Bizim şimdi bütün bu gelişmeleri, hatta bak şimdi başka bir şey söyleyeyim. CHP'nin belirleyeceği adaylarda mesela HDP ile aynı siyaset çizgisinde olan belediye başkanı adaylarını, bu ilçe belediyesi olsun, büyükşehir belediye başkanı olsun, bu aday yapması halinde kesinlikle milliyetçiler öyle bir adaya oy vermezler yani.
Doğru.
Çünkü bu HDP'li belediyeler zaten Kandil'i besliyorlar. Bunun tartışmasız. Bir de böyle efendim bu Sezgin Tanrıkulu modeli tipleri getirip Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yaparsa CHP avucunu yalar. Onu söyleyeyim. Yani Türkiye'de biz asla o bölgenin insanı söylediğimiz gibi yani HDP ile o bölgenin insanını biz ayırıyoruz. Kesinlikle biz etle tırnağız, baş tacı, ama bölücülerle CHP farkını ortaya koymalı. Adaylarını belirlerken de ona göre davranmalı. Yani bunun şimdi bunu dikkatle izliyor Türk milliyetçileri. Yani bizim tabii Türk milliyetçilerinin hassasiyetlerini dikkate alan, hani onlar nasıl bakarlarsa efendim bu meselelere milliyetçi seçmen nezdinde de ona göre karşılık bulacaktır ki tekrar ifade ediyorum, aday profili, adayın duruşu, adayın herkes herkesi tanıyor. Çok kısa zaman sonra diyelim ki efendim belirledikleri adaylar hakkında böyle şeyler vardır. Bir takım hafızalarda bir şeyler vardır. Hemen şeyden adayların belirlenmesinden sonra da dosyaları başlar biliyorsunuz. Öyle dosyası mosyası sicili temiz olan adayların toplumun karşısına getirilmesi gerekiyor. Bu tüm siyasi partiler için böyledir ki son günlerde revaçta önüne gelen meclis adaylığı için başvuruyor. Belediye başkanı adayı adaylığı için başvuruyor.